Evet kıymetli izleyiciler, e, bu arada not almıştık. Notun arasında unutmuşuz. Onu da burada bir hatırlatma yapmak istiyoruz. E, geçtiğimiz günlerde E Y T ile ilgili ciddi adımlar atıldı. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili açıklamalar yapıldı. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan da e, yaş farkı gözetmeksizin e, bin dokuz yüz doksan dokuz sekiz Eylül'den önceki herkesin prim gün sayısını ve hizmet süresini tamamladıysa eğer emekli olabilme hakkına sahip olacağını dile getirdiler. Ama biz bunlarla ilgili yayın yaparken özellikle Bağkurlu vatandaşlarımızda çok ciddi tepkiler ve talepler geldi. Tepki ve talepleri aynen buradan yetkili ve ilgili kişilere iletiyoruz. Diyorlar ki, birincisi bizler finansal anlamda sıkıntılar yaşıyoruz. Özellikle KOBİ olarak, özellikle küçük esnaf olarak pandemi dönemi içerisinde ve ondan sonraki süreç içerisinde aldığımız kredilerle ilgili geri dönüşte ciddi problemler yapıyoruz, yaşıyoruz ve K G F'lerle ilgili bir destek bekliyoruz. Bu birinci öncelikli seçeneğimiz. Bağkur primlerini yatıramadığımız dönemler oluyor ve bu dönemlerde sağlıktan faydalanamıyoruz. Şu anda dar gelirli vatandaşlara hiçbir sağlık geliri sormadan, sağlık güvencesine dair prim sormadan insanlara alınabiliyor. Dar gelirli vatandaş olduğu için bunları beyan ettikleri için ücretsiz olarak muayene olabiliyor ve her türlü ilaç desteği alabiliyor. Ama biz esnaf olmamıza rağmen, ama karınca kararınca vergi ödüyor olmamıza rağmen primlerimizi aksattığımız için sağlıkla ilgili ciddi problemler yaşıyoruz diyor. Ve daha önemlisi ve bütün hepsi için hepsi için eşdeğer öneme sahip olan talep şu. Bugün görüş, görüşmüş olduğumuz esnaf arkadaşlarımızdan da aynı taleple karşılaştık. Standart işçiler, S G K'lı işçiler beş bin günde, beş bin dokuz yüz günde, yedi bin günde emekli olabiliyorken Bağkurlu olan esnaf, Bağkurlu olan tarım işçisi neden dokuz bin gün prim yatırmak zorunda? Bunlarda yıpranma payı yok mudur? Özellikle Bağkur çiftçi, tarımsal Bağkur olarak, çiftçi Bağkur olarak emekli olan vatandaşlar dokuz bin gün tam yirmi beş yıllık sigortalılık isteniyor. Biz hiç mi yıpranmıyoruz? Tarlada, çayırda, bağda, bahçede uğraşırken tarımsal Bağkur'umuzu yatırdığımız e, dönemler içerisinde hiç mi yıpranmıyoruz? Bize neden dokuz bin gün gibi bir süre dayatılıyor? Bu konu hakkında hükümetten ve yetkililerden e, talepleri var. E, destek talepleri özellikle en azından dokuz bin değil de yedi bin güne çekilebilmesiyle ilgili çalışma yapılmasını e, talep ve temennide bulunuyorlar. Bizler de onların bugün bize bildirmişlerdi. Birkaç arkadaşımız da bunu aynen e, belirtmişti. E, o yüzden e, Buradan biz iletmiş olalım kamu yetkililerine. En azından yedi bin güne düşürülebilir. Ee, biz aynı zamanda biz bunları konuşurken e, başka bir e, mesajımız geldi. E, iflas etmiş, işini kaybetmiş işletmeler var. Bunlar e, Bağkurlu işletme sahibi bunlar. Mesela e, bir e, bu bir işletmesi var. Bir, bir ya da birden fazla kişi istihdam ediyor. Bu istihdam ettiği kişiler işten ayrıldığında bunlara işsizlik maaşı bağlanıyor. Peki iflas eden, burada aynen gelen mesajı okuyorum kıymetli izleyiciler. İflas eden, e, iş yerini kapatmak zorunda kalan Bağkurlu için neden işsizlik maaşı yok? Bu da dile getirilmesi e, gereken, gereken konulardan biri diye belirtmiş kıymetli izleyicilerimizden biri. Biz bunu da aynen hükümet yetkililerine iletmiş olalım.